Yeni yapma aynen.
Zorlanılır mı kızım? Saat insan içinden gelecek. Ben tiyatroyu severim, musikiyi severim. Lakin kim kim yanlış eder, o zaman fena halde hırslanırım.
Ne yani, sen de mi gençlerin yanlışlarına bozuluyorsun?
Ya Ali Bey kardeşim, madem buraya okumaya gelmişsiniz, niye yanlış yapıyorsunuz? Mesela sen hangi bölümdesin? Tiyatro bölümündesin. Dinime imanıma Hamlet senden daha iyi oynamasam şerefsiz.
Git işine be.
Okulda Hamlet'ten daha iyi Hamlet oynayan yok ki.
Hele görelim şimdi. Kome hele Ali Bey.
Git oğlum ya.
Hele bir gel bakalım.
Ali, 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 Ali.
Peki peki, ünlü eleştirmen Taylan Efendi için bir Hamlet alalım.
İyi bakalım, hadi görelim.
Bizi melekler, tanrı habercileri korusun. İster temiz bir ruh ol, ister lanetlenmiş bir hortlak. Beraberinde ister cennetin tatlı havasını getir, ister cehennemin kavurucu rüzgarlarını. Niyetin ister hayır olsun, ister şer. Öyle şüphe uyandıran bir heyetle geliyorsun ki sana hitap edeceğim. Sana baba diyeceğim. Şahane Danimarkalı, ne olur cevap ver.
Hele bu oldu mu şimdi? Hamlet'in neresinde diye bir sahne var? Biri göstersin bakalım bana. Şimdi dikkat edin bana. Bana dikkat edin. Hamlet Efendi'nin babasının hortlağını gördüğü sahne. Bizi melaikeler, Tanrı habercileri korusun. Bismillahirrahmanirrahim.
Ulan Taylan.
Oğlum ne gülüyorsun?
Buraya konuş, buraya konuş.
Oğlum ne gülüyorsun? Müslüman adam. Besmele çekir. Hele bir dikkat edin. Daha devamı da var. İster saf bir ruh ol, ister lanetlenmiş bir hortlak. Beraberinde ister cenneti alanı tatlı havasını getir, ister cehennemin dibine kadar yolla. Niyetin ister hayır olsun, ister şer. Öyle bir şüpheyle gelirsen, lan sana hitap edeceğim Danimarka kralı Hamlet. Hoş gelmişen, sefalar getirmişen babo.
Vallahi Ali senden güzel oynadı ha.
O kadar da değil ya, bırak Taylan ya.
Sen ne oynadın? Ne demiştim başta? Ben, tiyatro benim ruhumda var. Mesela bu Türk halk musikisi bölümündeki cahiller de fena halde bozuluyor.
Nesi varmış bizim bölümde?
Ya kurban, geçen gün bizim yöreden bir şarkı çıkarmışsınız. Tepeden tırnağa hep yanlış okuyorsunuz.
Hangisini istersen?
Ya geçen gün neydi? Bere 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 bey miydi? Neydi öyle bir şey.
Barabarı değilsen sen.
Ha onu dire.
Ne yapayım, söyleyeyim mi?
Söyle.
Sevdiğim kızın adı da Fatma, hele kurban olam kaşlarında çatma. Sene seneye Diyarbakır'a gidek beraber. Beraber, beraber, beraber. Könek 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 beraber.
Bunu mu alkışladınız şimdi?
Nesi var?
Kurban. Bunu böyle yöresine göre anlamlı, böyle yöresine göre uzatmalı okuyacaksın ki bir anlamı olsun. Şimdi dikkat edin, ben de izle. Sevdiğim kızın adı da Fatma. Hele sevdim de sana Diyarbakır'a gideceğiz de barabar, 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 öyle göle göle barabar.
Olmadı Taylan.
Olmadı. Taylan Efendi.
Olmadı. Taylan
Olmadı. Olmadı. Bildiğin gürültü kirliliğisin Taylan.
Tabii olmaz. Çünkü benim asıl kendimi hayal ettiğim yerler bambaşka yerler. Çok uzak diyarlar. Sahneler.
Dertleri onun için.